Bugün yine bir video video karşınızdayız. Ve şimdi bugün Brawl Stars oynuyoruz. Şimdi başlıyoruz. Çift hesaplaşma. Şimdi başladı. Çok güzel. Yeni kostümlerin de hmm, herkes biliyor bile. Şimdi başladık. Bu on çok iyi görünüyor. Ben alayım, sen aldın, tamam kanka. Benim adım Tom. Aa, benim adım gerçek Ziyad. Ve bana Ziko çağırıyorlar ama ben kendime Tomar yazdırdım. Çok güzel bir ad. Tomar yedi yüz elli üç. Çok güzel değil mi? Ama şimdi burada geldi karşımıza ve dur, ne güzel. Başladı bak arkadaş. Aa, bu da geliyor, bu da bu da. Bu da geldi oğlum. Karşımıza çok iyi gelen var. Hesaplaşma yok. Hesaplaşma, hesaplaşma. Yine geldi karşımıza. Yine geldi. Hadi şimdi vuralım, vuralım, yine vuralım, vuralım. Vurdum. Yine vurduk ya. Çok iyi vurduk ya. Hadi şimdi başlayalım. Gidin arkadaşlar. Siz de gidin, bize yardım edin ya. Hadi. Yerini bulun. Arkadaşı ve yendik. Beş kişi öldürdüm ya. İşte bu benim ya. Ay, çok iyi oynuyorum. Ama yine gol alıyorum ve hep aynı şeyler oluyor. Şimdi çok güzel, çok güzel şeyler haberlerim var. İnşallah şimdi, şimdi gelir. Sevdiğim karakter. Ve şimdi geldi. Bomba geldi. İşte geldi, geldi. Hoş geldin Darle. Haydi be. Yeni destan savaşçı açılıyor bana. Aa, Stu da hadi. Stu seç bakayım. Haydi. Bunu çok severim ama destansı yine. Hayır. On tane, on tane. Destansı ne? Hayır. Ya benim şansım hiç iyi değil. Olsa ki güzel olanlar yorumlara yazsın. Şimdi yine bir Başlıyoruz ve çok güzel. Ben Arkadaşlar şöyle oyunum oyunum nasıl? İyi mi? Yani şimdi arkadaşlar ben Brawl Stars'ı çoktan biliyorum, çoktan oynuyorum ama telefon değiştiriyorum için e, telefonları değiştiriyorum için değiştiriyorum telefonları ve kadar iyi geliyor, iyi geliyor. Çok iyi oynuyoruz ama yine yenildik ya. Biraz çok geldiler bize. Arkadaşlar yaklaştığı için ben de bekliyordum ve onlar çok biraz iyiydiler bizimkiler. Şu an biz yenildik bir kere, bir şey olmaz. Şimdi yine bir tane oynuyoruz. Hazır mısınız arkadaşlar? Şimdi başlayalım. Başlayalım diyelim ve başlayalım gerçekten. Arkadaşlar şimdi ee, çok iyi. Ay yine aynı mı bilmiyorum ama aynı görünüyor ve aynı karakter. En çok sevmediğim karakter bu. Bu en çok sevmediğim karakter burada işte. Yani. Hmm. Vur al. Al yavrum al. Yürü. Beni takip et. Beni takip etsene. Logan. Arkadaşlar şimdi çok iyi oynuyoruz biz. Şimdi geldik şuraya. Geldi geldi. Hiç kimse yok ya. Kimse. Vuruyorum. Hı. Geldi geldi. Biz de şunu öldürelim. Gelmiyor ya, öldürmüyorum.